Episode dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Baş başa.
Baş başa. <chuckles> Efendim Ayta Sözeri.
<laughs>
Ay ne güzel bir enerji.
Ya.
Yılbaşı bence bu kıyafetle olur zaten.
Bence de zaten kimse benim kıyafetime dikkat etmiyor. Kızlar başka yerlerden sta- styling, styling danışmanları varmış.
Evet. Hı hı.
Benim yok styling danışmanım. Neden biliyor musun? Çünkü bir stilim var.
İşte bu program böyle başlamalıydı zaten. <chuckles> Çok şarkı söylemişsin filmde.
Eee, hem de şarkıları çok çok söyledim. Yani evet, ö- Ozan'ın öyle bir deliliği var.
Öyleymiş. Hı hı.
İlle onları böyle canlı kaydetmek istiyor falan ama bu da çok da güzel bir şey. Eee, bir endişe ediyorsun ama yani bir şarkıcı olarak.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Acaba ne oldu, ne etti biliyorsun sahnede, konserde her şeye hakim.
Evet. A, o mix'i duymuyorsun, doğru.
Evet.
Affedersin bir anda böldüm.
Ya ondan sonra böyle bir endişe ediyorsun falan.
E evet. Hı hı. Hı hı.
Eee, sonradan dinleyince dedim ki, abo ne güzel okumuşum ya falan dedim.
Ama sen de güzel okuyorsun zaten.
Ama korkuyorsun gene de. Ya, o ister istemez yani bir iş yapıyorsun ve doğrusunu yapmak istiyorsun.
Ya, <chuckles>
Sana güveniyorlar.
Hı hı.
Çünkü ben hep sahneye çıkarken de şöyle bir dua ediyorum. Bana inananların rızkını kesme diye.
Ay ne güzel bir laf öyle.
O yüzden burada da işte inananların yüzünü kara çıkarmamak adına acaba oldu mu olmadı mı?
Hı hı.
Ne kadar çok güzel oldu, harika oldu deseler de o mixli halini duymak istiyorsun.
Hı hı. Vallahi o konuda sen zaten iyisin. Onun üzerine bir yorum yapmayacağım. Aile arasında kestik, geldik yılbaşı gecesine. Gülse Birsel nasıl aradı seni? "Haydi başlıyoruz." diye mi aradı yoksa?
Ya e, bana şey yazdı, mesaj yazdı. Aytam dedi, ne yapıyorsun, iyi misin? E, iyiyim canım aşkım, sen ne yapıyorsun falan. Dedi ki Ağustos Eylül gibi de durumun nedir dedi. Aa, dedim, beni bir yere gezmeye mi çağıracak acaba diye düşündüm. O da dedi ki ya film film milim işleri dedi.
<chuckles> Hı hı.
Eğer müsaitsen ben dedim ya doluysam bile boşaltırım Gülsecim senin için ne olacak dedim.
Hı hı.
İşte benim Aytam falan dedi. Sonra gerçekten de film çekiyormuşuz.
Ve bayağı da iyi iyi bir hikâye.
Evet.
Ne yapıyorsun? Ayta Sözeri ne olarak izliyoruz biz?
Ya Ayta Sözeri'yi diva olarak izleyeceksiniz.
Kim?
Yani e, ama şey gibi söyleyiver bunu hani lakabı olan diva, diva lakabı olan birisi gibi düşünün.
Güzel, sevdim bunu. Anladım. Hı hı. Hı hı.
Yani gerçek divaların yaptığı şeyleri yapamayabilirim çünkü bilmiyorum.
Şimdi filmi izlemedim ama şeymiş gibi biz o oturuyoruz beraber sohbet ederken sen bir anda şarkı söylüyormuşsun gibi bir şey canlandı gözümde diva.
Tabii öyle mesela oturuyorsun durup dururken falan da değil de yani o işte arada geliyor sen bir kelime söylüyorsun.
Değil mi? Öyle bir karakter. Ya çok iyi. <chuckles> Evet.
Ya aslında bu normal hayatta da olmuyor mu ya?
Hat Oluyor ama diva deyince şu an oh.
Oluyor bazen. Mesela şeye geliyoruz ya te- radyoya falan geldiğimizde de öyle değil mi yani?
Hı hı. Evet, evet. <chuckles>
Arada şarkı çalarken aa bak buradan bu şarkı daha güzeldi falan diye mırıldanıyorsun.
Evet. Normal hayatında böyle biri misin peki?
Ş- şarkılı markılı.
Çok şarkı söylediğim söylenemez.
Hı hı. Anladım.
Yani, eee, daha çok repertuvar yaptığım zamanlarda, yani yeni bir repertuvar yapıyorsam hangi şarkının arkasından ne gider, nasıl olur falan filan diye.
Hı hı. Ha, kafanda mix'liyorsun onları.
Bir de hikâye geçişlidir benim hepsi.
Hı hı.
Yani sıkıştığım anda seyirciye hikâye anlatabileceğim şarkılar koyduğum için ondan sonra bakarım ş- şarkı satmadı.
Evet. Çok akıllıca. Hı hı.
Sonra arada hikâyesini anlatırım.
Hı hı.
Sazlar piyanoya düşer ve hikâyesini anlattıktan sonra o şarkı artık her yerde inanılmaz satar. Yani böyle hikâyeleri var. Mesela, i sen konsere geldin mi hatırlamıyorum ama
Geldim, şeyde izledim seni. Labuşeri zamanı mı bilmem Evet.
Şeyde yok, hayır, açık havayı hep kastediyorum.
Ha, Açık Hava'ya gelemedim ya.
Açık havada anlatıyorum daha çok hikâyeleri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada mesela ilk aşık olduğumda çalan şarkı, ilk evden kovulduğumda çalan şarkı falan vardı. Onlar inanılmaz güzel şeyler.
O zaman programı bitirmeden önce son bir soru. Aldatılanlar için var mı bir şarkın?
Hangi tarzda aldatılan için ya? Her tarzda aldatılan için mi?
Ha O!
Tabii şimdi bak bu aldatılmanın bir derecesi var yani. O kadar ki artık geriye dönülmez bilmem ne bilmem.
Evet.
Git cehennemin dibine git diye Zerrin Özer şarkısı var mesela, değil mi?
Kesinlikle var.
Birazcık daha geriye döneceksin bilmem ne falan.
<chuckles> Evet.
Ondan sonra on- onlar için naif şarkılar var. Git sen de beni unut ama ben seni unutamadım bilmem ne falan.
Hımm, anladım. Aman, aman, ama
Aldatıldıysan şak diye keseceksin. Kanayan parmak kesilir kardeşim.
İşte bu program böyle başladı ve böyle bitti. <chuckles> Görüşmek üzere.
Hadi benden sonrakiler bakayım böyle diyebilecekler mi?
<chuckles> Dan. <chuckles>